Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Mehmet Kılınç, Değer Gayrimenkul kurucularındanım. on yıldır emlak sektöründeyim. Emlak sektörünün her alanında imarlı, imarsız arsalar, daire, dükkan, ticari, konut alanlarında hizmet vermekteyiz. Uzun süredir bu işle uğraşıyoruz. İşlerimizin gelişmesinde Emlakjet'in katkıları oldukça fazla. Ulaşamadığımız yurt dışı müşterilerimizin Emlakjet kanalıyla bize ulaştığını görmekteyiz. Ulaştığımız kitle tabanı arttı. Bize ulaşan e, insanların sayısı arttı. Geri dönüşler çok iyi, ilgilenme çok iyi, yönlendirmeler çok iyi. Bizim aklımıza gelmediği zaman da bile telefonla arayıp size nasıl yardımcı olabiliriz, şu konuda şöyle davranabilirsiniz e, diye bilgilendirmeler yapılıyor. Sizlerin de daha geniş bir kitleye ulaşabilmeniz için, portföyünüzü geniş tutmak için Emlakjet'le tanışmanızı ve çalışmanızı tavsiye ederim. Deneyin, farkı görün.